Orman ve içindeki tüm canlıların ekokırıma uğratılması tamamen içinde yaşadığımız vahşi kapitalizm koşullarıdır. Kapitalizm kendini var etmek için karakteristik felsefesi olan böl, parçala, yönet, işi bitince yok etme üzerine kurulu üretimi değil, tüketimi baz alan bir yönetim şeklidir. Evet, kırsal alanda biraz daha orman kıyımı fazla oluyor ama düşündüğümüz zaman ülkenin dört bir yanında vahşi madencilik projeleri, GES'ler, HES'ler almış başını gidiyor. Yani kazma vurulmadık yer kalmamış neredeyse. Kırsal alanlarda zaten adı üzerinde şu anki mevcut yaşam sistemi içerisinde kırsal alanlarımızda nüfus sayısı da oldukça az. Bunu siyasi iktidar bir kendisine göre çıkış yolu olarak değerlendiriyor. Kırsal alanlardaki madencilik projelerini, orman kıyımlarını dikkate alarak nüfusu gittikçe azaltmak, bu nüfusu zorunlu göçe zorlamak, şehirlere tıkamak ve kendi projeleri içerisinde de düşük ücretli köle yaratmak. Ben öyle değerlendiriyorum. Kapitalizm bir işi yaparken bir taşta iki kuşu vurmayı hedefliyor. Şu an ülkemizde Kürt halkının kendi özgürlük mücadelesini de baltalamak için kırsaldaki, doğudaki orman kıyımlarını güvenlik gerekçesiyle dayatıyor. Sanki orada büyük bir halk savaşı veriliyormuş ya da halk tamamen devlete karşı olmuş gibi bir algı yaratarak sürekli orada bir düşman yaratma politikasını izleyerek ekolojik yıkımın önünü kapatıyor. Aslında amacı o değil. O gayet iyi biliyor. Orada herhangi bir şu an Kürt halkının devlete karşı açmış olduğu bir mücadele yoktur. Normal demokratik hak talepleri düzleminde batıda olduğu gibi doğuda da güneydoğuda da demokratik hak talepleri üzerine zaman zaman basın açıklamalarının yapıldığı, hak alma mücadelesinin verildiği olaylar var. Yani bunu bir bütün olarak görmemiz gerekiyor. Fakat bunu siyasi iktidar politikası gereği kapatmaya çalışarak sermaye şirketlerine o ormanlarımızı peşkeş çektiriyor diye düşünüyorum. Ekolojik yıkım doğadaki sadece şeyle kalmıyor, ağaç yıkımıyla, kıyımıyla kalmıyor. Doğada yeraltı ve yerüstü zenginlikleri var.
Kapitalizmin amacı tüketim olduğu için ve o tüketimi de hoyratça kullanarak böl parçala yönet politikası adı altında yaparak kendi varlığını devam ettirmeye çalışıyor. Her şey, bütün sistem, doğanın yıkımı, parçalanması bu sistem üzerine kurulmuş bir felsefe. Oradan hareketle yola çıkıyorlar. Şu anki ekolojik kıyımları da aynı şekilde küçük ölçekli üreticilerimiz var. Köylerinde yaşayan, kendi bölgelerinde yaşayan, ekip biçen, kendi geçimlerini sağlayacak tarzda üretim yapıyorlar. Siyasi iktidar ve dolayısıyla kapitalizm bunun ellerinden alınarak tek düze, endüstriyel tarıma, endüstriyel hayvancılığa yönelerek tekelleşmenin peşindeler. Ekolojik yıkımların özellikle kırsal alanlarda daha çok olmasının altında yatan diğer sebepler de orada yaşayan insanları dediğim gibi göçe zorluyor. Göçe zorlamadan önce o insanlar kendi doğasında doğayla iç içe, doğayı çok iyi tanıyan, toprağın özelliklerini çok iyi bilen, doğasıyla birlikte üretimi nasıl, nerede, ne zaman alacağını iyi bilen bir insan. Yani insanın doğayla ilişkisinden uzaklaştırarak ona yabancılaştırmayı düşünüyor, unutuyor. Yani şu an şehirlerde yaşayan bütün insanların çoğu toprağın çeşidini bilmiyor. Hangi tür topraklar ülkemizde var, hangi tür topraklarda neler yetişir, hangi ağaçlar nerede olunur. Bunlardan maalesef bu bilgilerden mahrum kalıyoruz. Tamamen kendi çıkarsal politikaları doğrultusunda insanları kendi ideolojisine hapsetmeye çalışıyor. Bizler haklarımızın bilincine vardığımız müddetçe karşımızda hiçbir güç ne kadar güçlü olursa olsun bizleri teslim alamaz. O yüzden yaşamın, hakların bilincinde doğru örgütlenirsek, güçlenirsek farkındalığımızı artırmış oluruz.